Tarihlere son derece dikkat ediyoruz abi. Açıkta, açıkta hiçbir şekilde ürün kalmasın, lokum vesaire buraya indirdiğiniz zaman e, hepsinin üzeri streçli kapalı olsun.
Lokum yok. Lokum.
Ha, tamam, tamam. Abi dökmede bir tane gider. Önemli olan, önemli olan ürünlerinizin yoğunluğumuza dikkat edelim. Bayram yoğunluğuna özellikle dikkat edin. Bayramda biraz yoğun olabilir. Dışarı çıkma yasağı var abi. Masalarda müşteri kabul etmiyorsunuz zaten.
Kesinlikle onda sıkıntı yok.
Bunlara dikkat edin. Yani e, paket için gelen vatandaşı bile maskesiz lokum için şey kapatmanız lazım.
Sizde çok şey yok. Yok cam hakem bizde şöyle cam hakem genelde şöyle oluyor.
Masalarımız, bu proteller falan bunlar şey günlük lokumlar günlük. Memnunum sizden. Bir sıkıntımız yok.
Allah razı olsun abi.
Evet, çok fazla açıkta kalmamasına dikkat edin.
Ha yok, bu yeni çıktı, şey yapacak, götürecek zaten.
Çıktı soğuyacak. Doğrudur. Yani işlem, işleminizi yapın çünkü gelen giden oluyor ya burada çok fazla.
Ya soğusun hemen alacak hocam. Doğrudur buna.
Yani iki tane ekmek için iki tane ekmek için size on milyar ceza gelip burası kapanacağına e, güzel bir şekilde uyarın.
Ben mesela şey yapamıyordum mesela. He. Aynen. İşte yani.
Zorluk çıkaran olursa bizi çağırın, emniyeti çağırın.
Tamam abi. Yok yok. Gereken bütün.